Şimdi ilk olarak iyi açacağım. Lux'ın tek sıkıntısı manası oluyor ya. Baksanıza E yetmiş mana harcıyor oyun başında. Bir de kırılgan şampiyonuz. Ama Viktor'da şey var. Işından var. Yani kesebilirim. Patlatmam lazım. Vurma bana. İyi ki vurmadı. Şimdi farmlayacağız. Sonra kesmeye çalışacağım. İtem aldıktan sonra. Bu maçta ufuk getiren de alacağım. Bildiğiniz gibi değişti. Hani iş yapacak. Ben iyi kullanmasam mı acaba ya? Bir işe yaramadı. Of, çok vurdun ama. Bir de kalkanla kazanıyor ya, bizim E'mizin hasarını engelliyor. Bir işe yaramıyor yani. Artık Lee Sin geldiği zaman kesmeye çalışırız. Ben tabii Q'yu kaçırmazsam. Lee Sin'in erken oyunu güçlü. Kaçırdık. Çekiyorum üstüme. Vur bana. Öldü o. Flash'ı gitti. Lee Sin en başta flash e, Q'yu alsan güzel olurdu aslında. Patlatayım şunu. Belki birazdan alırım. Hadi alamayacağım. Canını fullledi ya. Ben şimdi şunları kaçırırım. Direkt E'mle alayım. Bak Q'de kaçırdık. Tutturamıyorum Q'ları. Biraz normal saldırı yapalım. Manayı bitirdik boş yere. Bakalım ne kadar vuracağız. Güzel vurduk. Öldü. İlk kanı aldık bir de. Lux vuruyormuş ya. Beklemedim yani. Aa, Sejuani geldi. Belki bunu da alırız ama altı olmak lazım. Manam etmeyecek. T P'si varmış. Şuraya pushlayalım. Ben de base'e gideyim. Kayıpçıyı da alacağım. Tek başına LoL'e girmek sıkıcı yayın yaparken. Bence güzel ya. Ya sesli birisine girdiğim zaman chat'e bakamıyorum arkadaşlar. Ya kendi aramızda muhabbet oluyor. Böyle sizinle falan konuşamıyorum. Yazdıklarınızı görmek biraz zor oluyor. Güzel. Bedava kill. Biz alırız bunu da. Kestin onu. Kesemedik. Hadi. Aldım.
Bunu da aldık. Yoksa bunu da mı kestik? Evet, bunu da kestik. üçte üç mü? üçte üç attık. Bitti ya. beş sıfır olduk. Bir dakika, bir K para var değil mi? Şöyle yapacağım. Hasarımız fazla olsun. Kesmek daha kolay olur. Bir şey diyeceğim, buradan aldım. Alabilirim de şu itemi alsak daha mantıklı olacak. Zaten ufuk getirenden vuracağız. Bir de Rabadon'u da alırım. Hasarı tamamlarız. Yoksa direkt buradan mı alsam ya? Gerek var mı ki? Kraliçeye. Bu hasara baksanıza. Yaklaşmıyor da. Çünkü öleceğini biliyor. Sejuani yukarıda. Aldık. Yine bedava kill. Mavi de geldi. Lux'ın en sevdiğim özelliği bu. Sadece takip etmek gerekiyor. Şimdi artık buraya pushlayabilirim. Bence kestik bunu. yedi. Yarı can. Şu hasara bakın ya. Bu sefer öldü. yedi sıfır oldu. Çok kastım. Bu bitmiş de bunu almayacağım. Şunu satıyorum. Luden bitirdik dakika onda. Geldim ama Q'm yok. Esat. Tepede Viktor var. Aldık ki biz bunu. Şöyle keseyim. Gittim ultiyi kaçırdım ya. Böyle bir şey olamaz. Lux'ta ultiyle böyle failleyebiliyorum bazen. Tepede Sejuani var. Çok belli. Aldık mı? Aldık. Buradan bir çıkayım. Şimdi artık base'e gideyim. Yoksa ultisiyle beni alacak. Ne yapalım? Ayakkabı bitireyim. Bir de şunu alayım. Bekleyeyim şurada. Uzak görüş alacağız. Köyü kaçırmazsam alacağız. E, öldü adam. Böyle bir hasar yok ya. Baksanıza. Bitmiş yani şu an. Tilt olmuştur bize. Çok saçma vurdum. Beklemiyordum bu kadar vurmamı. Ulti yirmi saniye var. Yine kaçtı. Bunun flash'ı yok. Bence bunu da alırız. Öldü. on bire sıfır olmuşuz. Rabadon alayım mı bu maçta yoksa Mejai mi alayım? Hadi şunu keselim yeniden. Ultim de var. Bir sürpriz yapalım. Bu salmış galiba. Öldü. Bu sefer dodge'layamayacaksın ama. Çünkü flash'ı yok.
Bu niye de ulti yok. Keşke ultim olsaydı. Sejuani'yi keserek kastım bu maçta da. Victor Q'yu tutturamadık. Bak yine tutmadı. Bunu yedin ama. Kessem çok tuhaf olmaz mıydı? iki bin dört yüz para var. Şimdi base'e gideceğim artık. Gölge alev alayım mı? Hiç denemedim. Hadi deneyelim bakalım nasıl vuracağız. Victor'un canı bayağı az. Base'e gitmezse öldü. Hadi bir menzile gitsin ya. Kesin ne atacak bunlara? Öldü. bin yüz vurduk. Adam sıfır yedi olmuş. Sejuani bir altı. Chatten de yazmıyor. Güzel mentalleri var. Sence Muaytay'da en iyi rol hangisi? Taşımak için mi? Jungle'da mid oluyor genellikle. Hiç topa çıkamadık. Yasuo'muz geri kalmış. Bir de şunları alayım. Ultim geldi. Yasuo tilt olmuş. Kapışıyor galiba Akali ile hep. Atlasana bir şuraya. Nasıl tutmadı o ya? Tamam E M gitti bu da. Bu gelecek mi? Yok gelmiyor. Hmm, yemedi. Bana mavi lazım. yirmi beş saniyesi var. Ulti atacak mı? Tam flash'ı gitti. Şunu almak daha mantıklı. Şunu tek başıma alayım o zaman. Hasarımız çok fazla değil mi ya? Geldi de bende Q yok. Öldü. Ulti attım. Aa, tek yemedi. Güzel, o da öldü. Hadi kuleye alalım. Dakika on dokuz olmuş. Akali çıkacak şimdi arkadan. Bu bana atlayabilir. Q keşke kullanmasaydım. Ya bu da öldü. Kaçmasaydı tabi. Aldık mı? Kaçırdık. Yandan ultiyi kaçırıyorum sürekli. Tutturamıyorum. Keşke yeseydin onu. Mavim var ya. Şu an rahatım ya. Güzel, bende kaldı. <laughs> on beşe sıfır olduk. Ben Meci'yi alacağım.
Şimdi ulti de gelecek. Bir, bir hataydı ama. Vayne yok oldu. Birazcık baitledim. Arındırım var ya. Çok güzel vurmadık mı? Bu da öldü. Şöyle patlatayım. Maç bitti ya. Bayağı güzel maçtı. Hiç beklemedim böyle bir şey olmasını. Her şey üçte üç atmakla oldu. Keşke Zhonya basmasaydım. Tekli çektim ne güzel. Oldu makale. Öldü. Niye gelmedin buraya? E'sini kullanmadı ya. Her neyse oyun bitti.